Adaya ve Alice'ye büyük bir sürprizim var. Evet, artık eve yaklaşmak üzereyiz. Çok istiyorlardı. Haftalardır, hatta aylardır başımızın etini yediler. Büyük sürprize çok az kaldı. Kızlar, hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Tut elimi, tut tut. Gel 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 gel. Açın.
Aa, duydun mu sesi?
Açıyorum. Beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim.
Evet baba, çok tatlış. Teşekkürler.
Beğendiniz mi?
Çok tatlı.
Sürpriz.
Baba, ben başka bir şey falan zannettim.
Adasu, mutlu oldun mu?
Tabii ki. Bu ne zamandan beri düşünüyorsunuz? Bugün mü?
Bayağıdır.
Annemler babamlar gitti, bir şeyler almışlar. Şimdi size onları göstereceğim. Ee, şöyle bir kap aldılar en başta ve bu kap onun tuvaletini yapması için şu en dıştaki kap. Sonra şöyle bir mama kabı var su ve maması için. Böyle beyaz bir kap. Burada ödül maması var. İçinde üç tane var. Ama zaten az az. İyi bir şey yaptığından. Yine tuvalete alıştırmak için de kullanılıyordur büyük bir ihtimal. Bir karnesi var.
Kedi arkada.
British Gri sıfır iki on iki iki bin yirmi. Aa. <laughs> Kedi kumu var. Pudra kokulu ve salcink bebek kokuluymuş. <laughs> Ya yerinde dur dedi. <laughs> Ay şapşik ya. Şimdi size çok tatlı birini tanıtacağım. Evet. Siyah. Evimizin yeni üyesi. Merhaba da Siyah. Demiyor. Tamam deme. Bu. Aa, şimdi dedi merhaba diye. Merhaba. Evet, bu çok tatlış bir kedi. Ve dişi bir kedi ve çok tatlış. Bu kedi bize bugün getirildi. Ve iki aylık bir kedi. Çok, yani daha yavru bir kedi. Ve dişi bir kedi ama çok tatlış.
Ya, yani normal bir kere formunu almasına yaklaşık üç falan, ay falan kalıyor bildiğim kadarıyla ergenliğe girmesine. Bunun nasıl bir sürpriz olduğunu da açıklayayım. Annem ve babam bunun için bir aydır falan araştırıyorlarmış. Annem ve babam. Ve sonunda bu tatlışı minnoşu bulmuşlar. Biz parayla almadık ve zaten parayla almasına da karşıyız. Ya ama kaçma ya. Hayır. Hiç öyle mızmızlanma. Ve şimdiden alıştı. Yani yanımıza geliyor, seslenince biliyor. Ve yani ilk günden şeye alışması çok iyi oldu. Yerini biliyor yani. Ee, tuvaletini yapacağı yeri biliyor. Kendisi gidip yapıyor mesela. Bir günde alıştı hemen ona, çok şükür. <laughs> Neden mama yiyeceğini biliyor. Mama konusunda birazcık sıkıntı yaşadık. Mamasını yemedi. Veterinere sorduğumuz zaman da şey dedim. Mamasının içine ufak ufacık bir et koyuyoruz ve o şekilde de alıştı. Bu kediyi uzun zamandır istiyorduk zaten. Ee, cinsini de söyleyeyim, bu British bir kedi. Normalde Scottish alınacakmış. Ama Scottish'lerde eklem ağrıları olduğu için günün çoğunu uyuyarak geçiriyorlarmış. Siyah, memnun musun? <laughs> Ay. Şimdi oynatalım isterseniz şunu birazcık. Siyah. Adını da uzun uğraşlar sonucunda karar verdik. İsimsiz kalacaktı yoksa. Ya sen çok mu tatlısın? Tatlıyım diyor. <laughs> Tamam, bay bay. Görüşürüz. <laughs> Full kucağımdaydı resmen. Çok tatlı bir kedi. Onu böyle kucağıma alıp böyle sarılasım. Mıcıklayasım var seni. Seni mıcıklayasım var. Mıcıklayayım mı? Adını niye Siyah koyduğumuzu söyleyeyim. Ee, birincisi, bunu sonradan fark ettik. Siyah yani. Sonuna H harfini getirdiğiniz zaman siyah siyah oluyor ve siyah renge de yakın zaten. <laughs> Ee, ikinci sebebi de şarkı dinlerken öyle bu şarkı kiminmiş falan diye sordular. Ben de Siyah'ın ne olduğunu söyledim. Çok sevdiğim bir şarkıcı. Full onun şarkılarını dinleyerek geçiyor zaten günüm. Siz de bakabilirsiniz. Ee, dinlerken işte öyle. Sonra Asya güzel isimmiş falan oldu. Araştırdık. Sonra başka hangi şarkıcılar var falan. Sonra Siyah'da kararlaştırdık. Çok tatlı. Memnunum da ismini Siyah koydu. Siyah koyduğumuza. Tamam.
Kedinin parazit ve karma, birinci karma aşısı yapıldı. Kimliği de var. Kedi için bir yatak, bir de tırmalama tahtası gibi bir şey yaptık. Ayrıca çok güzel bir köşesi var. Bizim e, oyuncak ev olarak aldığımız bir tahta bir ev vardı. Aralarında kapı yoktu ama şu kadar bir boşluk vardı. Kedi onun içine giriyor, böyle yukarı kata çıkmaya çalışıyor merdivenlerden ama çok küçük geliyor merdivenler ona. Sonra odaların içinde geziniyor. Çok tatlış gözüküyor. Yatağını da kazaktan yaptık. Tırmalama tahtasını zaten videosunu çektik. Onu da izleyebilirsiniz.
Ne yapıyorsunuz Adasu?
Kedi için tırmalama tahtası yapıyoruz. Kedinin kumunu, tuvaletini yaptığı yeri, mama kabını falan zaten gördünüz. Tarağa hemen alıştı. Alıştırmak için tarıyorlardı. Duruyor yani yerinde, tarıyoruz onu. Şu an taram, taranmaya çok gerek yok. Ama alışması için çocukluğundan, bebekliğinden taranması gerekiyormuş. Bakımında bahsedeyim. Şu anlık bakımı gayet kolay. Bir e, tuvaletini temizlemesi var. Bir de mamasını koyması var. Onlar zaten kolay şeyler. Bu kadar tatlı bir şey için onlar da yapılır yani. Taranması var ama taranması da zaten ben onu bir görev olarak görmüyorum. İnsan geliyor, okşuyor. O sırada tarasa da bence bir şey olmaz. Bu arada okşanması da kedi için yararlı bir şey. Bir hastalığı varsa veya bir şişlik veya bir yara varsa onu fark edilmesi için de okşanması önemli bir şey. Kedimiz çok akıllı. Hemen dediğim gibi tuvalete alıştı. Nasıl alıştırdığımızı söyleyeyim. Ee, bize veteriner e, burnunu kuma sokmamız <laughs> gerektiğini söylemişti. <laughs> Babam da kedi kovasını. <laughs> Biz şu şekilde alıştırdık. Gelip kedinin patilerini gösterebilir miyim? İki dakika. Tamam. Şu şekilde yaptığımız zaman zaten e, bir iki kere yaptıktan sonra alışıyor. Bunu mamadan, mama yedikten sonra yapmamız lazım. Maması yedikten sonra doğruca tuvalete götürüp yaptığımız zaman iki kere falan yaptık ve de hemen alıştı. Ay hayır, düşme. Bir şeylere batırıyor. İn aşağı. Bir şeyleri batırdı. O şekilde de kolay bir şekilde alıştı bu yöntemle de. Ben bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Çünkü köpeğimiz de vardı ve köpek bir haftaya falan hala alışamamıştı ve köpek bakımı daha bayağı zor köpek bakımı. En kolay galiba kediler ya. Kedi bakımı çok kolay ve alıştırması da çok kolay. Kediler çok akıllı e, hayvanlar. Mamaya nasıl alıştırdık? E, Veterinere sorduğumuz zaman onu bize yemeğin üstüne minik et parçaları sürmemizi, koymamızı ve içinde e, mamayı da kuru mama kullanıyoruz. Tavuk suyuyla ıslatmamızı söyledi. Biz de onu yaptık. Normal koyduğumuz zaman yemek yemiyor ama şunu da denedik. Mamayı suya batırdığımız ve götürüp verdiğimiz zaman elimizde yiyor. Ancak onu mama kabında bırakırsak üstüne tavuk koymadığımız sürece yemiyor. Bu nedenle büyük ihtimal tavuğun kokusunu alıp gelmesi. O yüzden tavuk suyuyla şey yapmazsak, normal suyla yapsak, üstüne minik bir et parçası koysak o da işe yarayacaktır. Büyük bir ihtimal onu da deneriz galiba yarın. Tırmalama oyuncağına nasıl alıştı? Ona biz alıştırmadık aslında. Geldi, gitti ve tırmaladı yani o kadar. Tırmalamaya ben bu yaşta başlamasını beklemiyordum. Biraz büyüyünce başlar diye düşünüyordum. Ama daha yaptığımız ilk zaman geldi ve tırmalamaya başladı. Çok tatlı ama. Onu yaparken. Yatağına nasıl alıştığından bahsedeyim. Gelip yattı bir iki kere. Hmm. Yani alıştırmadık bunda. Getirip koyduk yatağına ve direktmen uyudu. Dolaşıyor, geliyor yatağına, gidiyor, uyuyor. Çok tatlı bir şey. En çok oynadığı şey ise ipler. Yumaklar falan oynuyor. Toplarla oynamıyor çok fazla. Daha çok iplerle oynuyor ve ip yumaklarıyla. Şöyle bir ipi alıp mesela şöyle bir ip alıp şöyle yaptığın zaman hemen peşinden koşuyor. Ve çok komik şeyler de yapıyor. Mesela böyle yuvarlak şeklinde tuttuğumuz zaman e, koşayım derken duvara tosluyor falan. Çok tatlı. Onları yaparken de yani bugün bu videoda en fazla kullandığım kelime, kelime tatlı oldu büyük ihtimalle. Buradan çıkarıyoruz ki kediler tatlıdır. Zaman ilerledikçe kedinin durumuyla ilgili sizlerle videolar paylaşacağım. Bu video buraya kadardı. Peki sizin kediniz var mı? Varsa cinsi ne ve yaşı kaç? Veya kediniz yoksa adını ne koyardınız? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben buradan her zaman her gün anlık olarak video paylaşamıyorum. Ancak Instagram sayfamdan, şurada gördüğünüz Instagram sayfamdan her gün durum paylaşıyorum. Onlara da bakabilirsiniz. Ve takip ederseniz de Instagram sayfamı her gün atılan içerikleri görebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi ise sizlere son videomdan birkaç tane isim okuyacağım. Hmm, açalım. Gülüm, Nehir Günseli, Bade Ünal, Ada Deniz Yakışıklı, Alfiye Buzlu, Kübra'nın Dünyası, Nermin Kerimli, Yakışıklı Goril, Yurdagül Sakin.
Siz de bu arkadaşlarımız gibi isminizin okunmasını istiyorsanız videolara bol bol yorum yapabilirsiniz. Ne kadar çok iyi yorum yaparsanız okunma şansınız o kadar artacaktır. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bunun gibi bir sürü içerik ve bir sürü videoya anında erişebilirsiniz ve anında haberiniz olabilir. O zaman bay bay. Görüşürüz.